Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, alemlerin Rabbi Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Onun o güzel yüce selamı ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin ve kendisinin üzerine olsun diyoruz. Hepinize selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar kardeşlerim. Hayırlı günler. Allah Celle Celaluhu İnşallah her şeyin en güzeli, en hayırlısı nasip etsin. Güzel kardeşlerim, inşallah 2 ay olacak herhalde. 2 aydır bu TikTok'tan yayınlar, videolar gönderiyoruz. Milyonlarca kardeşlerimiz izlediler. Güzel bir şekilde ulaşıyor. Canlı yayınlar yapıyoruz. Canlı yayınlarda da çok daha güzel. Televizyonda falan bizler <clears throat> yaklaşık radyo ve televizyonlarda 19 yıl birkaç ay program yapıyoruz. 20 yıla yakın. Televizyonda böyle bir şey yok. Yani telefon çünkü herkesin elinde ve istediği yerde açabiliyor, istediğini konuşabiliyor. Ve çok daha hızlı cevap yazabiliyor. Mesajlarınızı anında görüyor. Konuşmalarınızı anında alıyor canlı yayın olarak. Ve aynı şekilde canlı mesajlar geliyor. Bu büyük bir nimet. Yani bu ahir zamanın büyük bir nimeti. Bunu bir şekilde hayra çevirmek adına birkaç tane gene TikTok adresi açtık. Çünkü bir şeylerinde, yayınlarda sıkıntı olursa, bir şey olursa, bir yerinde sıkıntı olduğunda bir yerden ulaşabilelim diye benim güzel kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu mahcup etmesin. En güzel şekilde anlatabilelim. Bakın biz söylediğimiz gibi yaklaşık 19 yıl birkaç aydır dualar ediyoruz. Ve bu duaların neticesinde sadece bir 19 sene önce, 15 sene önce bu şeyleri durdurduk, kaydettik. Yani kaç tane insan bize başında nasıl olabiliyor, bir hasta nasıl iyileşebiliyor, migreni 20 sene, 30 sene olan insanın bir migreni nasıl geçebiliyor? İşte tıpta çaresi olmayan kanser hastalığının olmayan çocuk nasıl olabiliyor? Sürekli benim kardeşlerim bunlara baktık yani biz de inceledik. Acaba insanlar doğru konuşuyorlar mı? Onlarla yüz yüze konuştuk, toplantılar yaptık, hepsini çağırdık. Canlı yayında toplantılarda dualar ettik. 300 tane kardeşe dua ettik toplantıda mesela. Bunların 200 tanesi falan acıları acıdan duramıyorlardı. Bunların 100 küsür tanesi de hasta ama acısı o anda yok yani mesela. Hepsi o anda secdeye kapanıp ağlamaya başladılar. Yani hepsinin hastalıkları o anda geçti.
Yani hastalığı biz iyileştiriyoruz demiyoruz benim kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu cevap veriyor. Çünkü duayı ona ediyoruz. Allah Celle Celaluhu'dan istiyoruz ve Allah Celle Celaluhu kabul buyuruyor. Yani nedenini Allah Celle Celaluhu bilir gene. Biz bütün samimiyetimizle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Her gün yüzlerce, binlerce insan programımıza katılıyor ve dua istiyorlar. Şimdi bir insan sadece bir kere iyileşmemiş, kendi iyileşmiş, akrabaları iyileşmiş, komşuları iyileşmiş. Hani siz büyük bir hastalıktan fayda görseniz ne yaparsınız? Tüm akrabalarınıza her yere iletirsiniz, değil mi? Onlar da her yere iletiyorlar ve her taraftan kardeşlerine de faydalı olmaya çalışıyorlar. Belki her arayan kişinin 10 tane, 20 tane, 30 tane, 50 tane insana da vesile olduğu görülüyor. Yani bu videomuzu sizlere atmamızın anlamı da bu ki bilgilendirmek anlamında. Çünkü yayına belki denk geliyorsunuz, belki katılamıyorsunuz, bulunamıyorsunuz ama bu video bir yerde kalıcı oluyor ve bunu görebiliyorsunuz. Allah Celle Celaluhu inşallah sıkıntılarınız varsa kaldırsın, nasiplendirsin, vesile etsin inşallah kardeşlerim. Bu anlamda konuştum. Şimdi bir dua edelim. Tekrar ardından başka başka videolarda takip ederseniz gelişmeler var. Aslında bildiğimiz çok şeyler var ama mesela hemen böyle birden konuşacak, birden anlaşılacak şeyler değil. Ya da herkesin bir kabı var değerli kardeşler. Diyelim benim elimde şöyle bir bardağım var çay içmek için. Bunu doldurduklarında, taştığında bir daha benim kardeşlerim biraz daha dolduramıyoruz. Bir damla daha dolduramıyoruz yani. Ama bir şekilde benim güzel kardeşlerim daha fazla, yani bir bardağımız olsa daha fazla doldurabileceğiz. Yani herkes kabı kadar. İşte az önce söylediğim gibi tam bir bardak geldi. Bu kadar bardağınız varsa bu kadar. Yani bu kadar bardağımız varsa bu kadar doldurabiliyoruz. Büyük kazanımız varsa büyük doldurabiliyoruz. Küçük çay kaşığıyla geldiysek o kadar doldurabiliyoruz. O yüzden tam anlamıyla benim güzel kardeşlerim anlamalıyız. Tam anlamıyla bakmalıyız, yapmalıyız. Kendimiz belki olan bir şeyi anlıyor olamayabiliriz. Ya bu da yaşantımızla alakalı şeyler. Çok çok estağfurullah söylemek, çok çok Allah Celle Celaluhu'dan istemek, temizlenmek ve her şeyi görebilmek. Bazı şeyler var ki ben 20 sene önce bunları hiç göremezdim. Ama şu anda Şaşırıyorum gördüklerime değerli kardeşlerim. Bu böyle hayali bir şeyler değil. Elle tutulur ve bu bardak gibi gösterilebilir. Allah Celle emareleri görülüyor ve mutlaka bir dikkatinizi çekip bir ilgilenmeniz size çok şeyler değiştireceğini düşünüyorum kardeşlerim. Hakkınızı helal edin. Şimdi dua edelim, gönlünüzden geçirin. Ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine yedi kat yerin sahibi sen, yedi kat göğün sahibi sen, aralarındakini bilen sen. Allah Celle hepimizi affetsin. Tüm dünya Müslümanlarını, ümmeti Muhammed'i hepinizi Allah Celle savaşlardan, gelecek olan virüslerden, tabi afetlerden, şeytanın, deccalin şerrinden Allah Celle ümmeti Muhammed hepinizi korusun. Tüm hastalarınıza, sıkıntılarınıza, inni cinni, büyük, keder, hastalık, Eyüp Aleyhisselam'ın şifasını nasip eder. Aş, eş, iş, çocuk, gönüllerinizin hayırlı olan muratlarını nasip eder. Borçlarınızı ödemeyi nasip eder. Allah Celle Celaluhu büyük bir güç nasip eder. Maddi manevi işlerinize bereket nasip eder. İmanla, Kur'an'la, kelime-i şehadet getirerek can vermeyi, zaman hallerin içinde bulunabilmeyi Allah'ın ümmeti Muhammed'e hepinize nasip etsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Fatiha kardeşlerim.